Arkadaşlar şu an Bahçeci Kent lokantasına geldik. Bahçeci Kebap'a. Fiyatlarını merak ettik. Yemeklerini yedik. Fiyatlarını da size göstermek istiyorum. Gerçekten de çok uygun. Gerçekten de Adana'ya uğradıysanız Bahçeci Kebap Kent lokantasına uğramadan şehir dışına çıkmayın. Sizinle beraber fiyatlara bakmak istiyoruz. Buyurun.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba. Çok güzel yemeğiniz, elinize sağlık.
Merhaba, hoş geldiniz.
Arkadaşlar Adana dürüm yüz elli, ciğer dürüm yüz elli, kuşbaşı dürüm yüz elli, tavuk kıyma dürüm yüz elli, tavuk şiş dürüm yüz, kaşarlı döner dürüm yüz, döner dürüm yetmiş, karışık menü üç yüz elli. Karışık menü derken içinde neler var abi?
Adana kuşbaşı tavuk şiş. Karışık menü olarak.
Hepsi, hepsi içinde üç yüz elli.
Gurme, gurme tabağı. Hepsi içinde üç yüz elli. Şu an kampanyada üç yüz elli halk yesin.
Abi yanlış anlama da tavuk şiş servis iki yüz elli, kanat servis iki yüz elli, tavuk kıyma servis iki yüz, tavuk döner servis yüz elli. Abi yanlış anlama ne olursun, ben yedim. Bak lezzetine baktım. Gerçekten arkadaşlar. Bu seni kurtarıyor mu yani? Bu seni kurtarıyor mu fiyat?
Şöyle bir şey var. Biz sürüm yapıyoruz. Burası Bahçeci Kebap Kent Lokantası halk yesin. Halk yesinin anlamı ne? Yani fiyatlar yüzde kırk, yüzde elli indirimde. Ondan dolayı fiyatlarımız bu. Normal üç yüz üç yüz elli lira.
Evet, ben de biliyorum diğer yerlerde.
Aynen üç yüz üç yüz elli lira. Ondan dolayı biz de elli lira yüz lira aşağı çekiyoruz ki zaten şu an ekonomik kriz. Şartlar ortada. Okullar açılıyor. Oymuş, buymuş. Her şey ortada olduğu için biz de elli lira yüz lira aşağı veririz ki hiç olmazsa bizim de bir çarkımız dönsün. Ama lezzette on numarayı siz de yediniz gördünüz.
Evet. Biz de zaten e, merak ettik. Söylenti oldu. Arkadaşlarım ekibimle beraber gidip yiyelim dedim. En azından fiyatı yerinde tespit edelim dedim. Şu an fiyat listesi açmışım. Gerçekten de zaten hesap öderken de Allah var yukarıda karnımız doydu.
Kimse zorlamıyor zaten.
Evet, bak dürüstçe konuşuyorum.
Herkes teşekkür ediyor. Çok güzel diyor.
Ya dürüstçe söylüyorum.
Fiyat da uygun.
Ee, ben şunu diyeceğim hocam. Ee, kameramanım lütfen fiyat listesini çeker misin? Rica ediyorum sizden. Arkadaşlar şöyle camını asmış. Tek tek okuyorsunuz. Gerçekten de uygun. Ee, Bahçeci Kebap Kent Lokantası'na bütün arkadaşlarımı, dostlarımı bekliyorum. Saygılar, sevgiler gönderiyorum herkese.